Dünyamızı şekillendiren ve anlayışımızı Zamanın Kuyusu, bilimin ve doğanın gizli kalıplarını keşfettiğimiz sonsuz arşive hoş geldiniz. Bugün dünyanın uzak bir sınırına yolculuk ediyoruz. Kar ve ateşin bir arada olduğu ve yerin son zamanlarda endişe verici bir yoğunlukla titrediği bir yere. Son 24 saatte Rusya'nın uzak doğu yarımadası, Kamçatka, 100'den fazla deprem yaşadı. Bunlar sıradan sarsıntılar değildi. Yoğunlukları, erişimleri ve sonuçları sadece jeolojik değil, aynı zamanda tarihi, jeopolitik ve ekolojik. Peki Kamçatka neden tekrar sallanıyor? Ve neden Avrasya'nın en uzun ve en aktif yanardağı olan güçlü Klyuchevskoy Yanardağı aniden canlandı, konisi yeniden şekillendi, nefesi binlerce kilometre öteden görülebiliyor? Dünyanın en dramatik manzaralarından birine yolculuğa başlayalım. Depremlerin uyuyan devleri uyandırdığı ve doğanın gökyüzünü ateşle boyadığı bir yer. Kamçatka, dünyadaki hiçbir yere benzemez. Rusya'nın Pasifik kıyı şeridi boyunca güneye doğru uzanan bir kılıç gibi, Ohotsk Denizi ile Bering Denizi arasına sıkışmış durumda. Yukarıdan bakıldığında bir ressamın rüyası gibi, karla kaplı dağlar, volkanik siyah kumlar, el değmemiş ormanlardan akan nehirler ve boz ayılar, geyikler ve somonlarla dolu vadiler. Ama kartpostallık güzelliğinin altında bir canavar yatıyor. Kamçatka, doğrudan Pasifik Ateş Çemberi üzerinde yer alıyor. Pasifik Okyanusu'nu çevreleyen 450'den fazla yanardağ ve sık sık meydana gelen sismik aktivite zinciri. Burada, Pasifik plakası Avrasya plakasının altına dalıyor ve yerin derinliklerinde muazzam bir baskı oluşturuyor. Bu baskı şimdi dışarı çıkıyor, toprağı sallıyor, yüzeyi değiştiriyor ve Klyuchevskoy'u yeniden uyandırıyor. Kamçatka'da hissedilen sarsıntılar izole değil. Alaska, Japonya, Endonezya ve hatta Güney Amerika'yı birbirine bağlayan daha geniş bir tektonik dansın parçası. Kamçatka sallandığında dünya dinler. Klyuchevskaya Sopka olarak da bilinen Klyuchevskoy sıradan bir dağ değil. 4750 metre, 15.584 feet yüksekliğiyle Kuzey Yarımküre'nin en yüksek aktif yanardağıdır. 7000 yılı aşkın süredir kül, gaz ve erimiş lav püskürtüyor. İlk olarak 1697'de kaydedildi ve o zamandan beri 100'den fazla kez patladı. Ama her patlama aynı değil. Bazıları hafif fısıltılar gibi buzlu yamaçlarından yavaş lav akıntıları. Diğerleri ise kükremeler, kilometrelerce kül bulutlarını atmosfere fırlatarak küresel hava trafiğini ve hava durumunu değiştiriyor.
Ve şimdi yeni bir volkanik koni oluştu. Krater seviyesinde nadir görülen bir yapısal yeniden şekillenme belirtisi. Bu koni sadece yeni bir jeolojik özellik değil, dünyanın gelişen öfkesinin bir sembolü. Son depremler sırasında basınç magmayı yukarı doğru itti. Zayıf bir nokta bulduğunda yeni bir krater açtı ve kül, kaya ve ısıdan oluşan yeni bir konik baca oluşturdu. Bu sadece bilim değil, gerçek zamanlı bir doğal yeniden doğuş. Tam tehdidi anlamak için Kuril Kamçatka çukuruna bakmamız gerekiyor. Burası Pasifik plakasının, Kuzey Amerika tektonik plakasının bir parçası olan Ohotsk mikroplakasının altına durmaksızın daldığı yer. Gezegendeki en hızlı hareket eden dalma batma bölgelerinden biri ve büyük depremler ve tsunamiler üretiyor. Bu çukur, 9.0 büyüklüğünde depremler üretti. 1952'de kıyı köylerini yok eden bir tsunamiyi tetikledi. Bölge, denizin altında bir süper sismik küme, bir saatli bomba olarak kabul ediliyor. Bu son sismik sürünün merkez üssü, Rusya ve Japonya arasında tartışmalı bir takımada olan Kuril Adaları yakınında bulunuyor. Bu, krize jeopolitik bir boyut katıyor. Tartışmalı bölgedeki sismik aktivitedeki herhangi bir tırmanış, diplomasiyi, askeri lojistiği ve bölgesel enerji altyapısını etkileyebilir. Ve sonra bir tsunami tehdidi var. Sadece Rusya için değil, Alaska, Japonya ve hatta ABD batı kıyısı için de. Kamçatka'da yaklaşık 350 bin kişi yaşıyor. Almanya'dan daha büyük bir alana yayılmış durumda. 160 yanardağ, kışın donan, yazın taşan nehirler ve yırtıcı hayvanların insanlardan fazla olduğu ormanlarla bir arada yaşıyorlar. Yerliler için dünyanın öfkesi normal. Yangın için değil, kül yağmuru ve lav için tahliye tatbikatları öğrenerek büyüyorlar. Gayzerlerin beklenmedik bir şekilde püskürdüğü dağlarda yürüyüş yapıyorlar ve dumanı tüten volkanik zirvelerin üzerinde kuzey ışıklarının parıldadığı köylerde yaşıyorlar. Yine de buradaki yaşam ilkel değil. Kamçatka'nın ana şehri Petropavlovsk-Kamçatski, üniversitelere, araştırma merkezlerine ve hatta gelişmiş sismik izleme istasyonlarına ev sahipliği yapıyor. Yine de bölge izole. Az sayıda yol, sert hava koşulları ve acil yardıma sınırlı erişim nedeniyle buradaki herhangi bir büyük doğal afet hızla insani bir krize dönüşebilir. Hükümet birkaç kasabayı alarma geçirdi ve Klyuchevskoy'un davranışındaki değişiklikleri izlemek için hava devriyeleri başlatıldı. Ama dünya uyandığında hazırlıkların bile sınırları var. Yanardağlar konuşur, eğer dinlemeyi bilirsek. Büyük bir patlamadan önce sadece özel sensörlerle tespit edilebilen infrasound yayarlar. Gaz emisyonları artar, özellikle kükürt dioksit ve karbon monoksit. Sismik sarsıntılar sıklıkla derinleşir ve toprak şişmeye başlar.
Klyuchevskoy'u inceleyen bilim insanları tüm bu belirtileri fark ettiler ve şimdi yeni bir koninin ani oluşumu sistemin beklenenden daha hızlı geliştiğini doğruluyor. Yanardağdan akan lav nehrinin bölge boyunca düzinelerce kilometre uzandığı tahmin ediliyor. Bu ateş nehirleri sadece toprağı değil, havayı da yeniden şekillendiriyor. Volkanik külü stratosfere yüksek bir şekilde enjekte ederek hava durumunu, uçak rotalarını ve hatta iklimi etkiliyor. 2010'da İzlanda'daki Eyjafjallajökull'da benzer bir patlama, Avrupa genelinde haftalarca uçuşları durdurdu. Eğer Klyuchevskoy bu deseni sürdürürse, Doğu Asya ve hatta Arktik üzerindeki hava yolculuğu etkilenebilir. Bir yanardağın geceleyin ürkütücü bir güzelliği var. Uzaktan, Klyuchevskoy'un yeni konisi karda bir deniz feneri gibi görünüyor. İlkel enerjinin parlayan bir işareti. Üzerindeki gökyüzü ateşle aydınlanmış bulutlarla dans ediyor. Kül karla karışıyor ve şimşekler duman bulutlarının arasından geçiyor. Bu, basınç ve zamanla şekillenen, dünyanın derinliklerindeki görünmeyen çarpışmalarla beslenen doğal bir sanat. Ama bu güzellik iki ucu keskin bir kılıç. Her hayran için gelecek hakkında uyaran bir bilim insanı var. Bir drone'dan çekilen her fotoğraf için tahliyeye hazırlanan bir köy var. Doğa baştan çıkarır ve korkutur. Genellikle aynı anda. Kamçatka'da olan Kamçatka'da kalmaz. Birbirine bağlı dünyamızda Rusya'nın kenarındaki bir volkanik patlama beklenmedik şekillerde tüm dünyaya yayılabilir. Sadece bir büyük patlama, özellikle stratosfere ulaşan bir patlama, sülfür aerosolleri ve külü kıtalar arası sürükleyebilir. Bu parçacıklar güneş ışığını yansıtarak küresel sıcaklıkları aylarca, hatta yıllarca düşürebilir. 1815'te Endonezya'daki Tambora Dağı patladığında olan buydu. Dünya, yazsız yılı yaşadı ve bu, Avrupa ve Kuzey Amerika'da kıtlıklara, mahsul kıtlıklarına ve göç krizlerine yol açtı. Klyuchevskoy henüz Tambora değil. Ancak yeni bir koninin oluşumu altındaki yüzlerce deprem ve yükselen kül sütunları çok daha büyük bir olayın potansiyeline işaret ediyor. Patlama şiddetlenirse Asya, Kuzey Amerika ve hatta Arktik koridorları üzerindeki hava yolculuğu aksayabilir. Yeni Delhi'den New York'a veya Tokyo'dan Toronto'ya giden kutup uçuş yolları, Kamçatka üzerindeki açık gökyüzüne bağlıdır. Tek bir kül bulutu küresel lojistiği durdurabilir. Artık sadece dünya gürlemiyor, medeniyet tepki veriyor. Şunu sorabilirsiniz: Hindistan'ın bu uzak kuzey krizindeki rolü ne? Oldukça fazla olduğu ortaya çıktı. Hindistan, Arktik Konseyi'nde artan varlığıyla büyüyen bir güç olarak küresel iklim sistemlerinde bilimsel çıkarlara sahip. ISRO'nun INSAT ve Cartosat gibi programları kapsamında Hint Dünya Gözlem Uyduları, müttefik ülkeler için zaten atmosferik ve afet izleme verileri sağlıyor. ISRO, Küresel Volkanizma Programı ve Asya Pasifik Afet Bilgi Ağı dahil olmak üzere uluslararası izleme sistemleriyle işbirliği yapıyor.
Bu arada kendi ateş çemberi zayıflıklarına sahip Japonya, Kamçatka yakınlarındaki sismik aktiviteyi sürekli gözlem altında tutuyor. Rusya ise elbette yüksek alarm durumunda. Kamçatka Volkanik Patlama Müdahale Ekibi, hava trafiği için kırmızı alarmlar yayınlıyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri mi? Alaska Volkan Gözlemevi, kül hareketini doğrudan takip ediyor. Çünkü Klyuchevskoy'un dumanları genellikle doğuya, Amerikan gökyüzüne doğru sürükleniyor. Kamçatka'da tektonik plakalar kaydığında istihbarat ve veriler sınırlar arasında değişir. Tarih sessiz bir öğretmendir ve volkanlar gürültülü öğrencilerdir. Volkanik yıkımın ateşli izi uzun sürer. Pompei, Krakatoa, Pinatubo, Eyjafjallajökull. Her seferinde insanlık ateşin neler yapabileceğini hafife aldı. 1991'de Filipinler'deki Pinatubo Dağı patladı. 20. yüzyılın en büyük ikinci patlamasıydı. Gezegeni neredeyse 0,3 derece soğuttu ve külü aylarca dünyayı dolaştı. 1883'te Krakatoa'nın patlaması o kadar şiddetliydi ki 40 mil ötedeki kulak zarlarını patlattı ve şok dalgalarını gezegenin etrafında 7 kez gönderdi. Klyuchevskoy, anlık yoğunlukta onlarla eşleşmeyebilir. Ancak deseni benzer. Uzun bir birikim, büyük sarsıntılar, koni oluşumu ve lav nehri salınımı. Onu tehlikeli yapan konumu, uzak, evet. Ama atmosfer, okyanus ve siyaset aracılığıyla küresel olarak bağlı. Eğer bu patlama büyürse, Kanada'da hava kalitesi uyarıları, Çin'de hava bozuklukları ve Avrupa'dan Asya'ya uçuş yönlendirmeleri görebiliriz. Kamçatka aynı zamanda stratejik bir askeri bölge. Soğuk Savaş sırasında bu yarımada Sovyet nükleer denizaltılarına, füze deneme alanlarına ve erken uyarı radarlarına ev sahipliği yapıyordu. Bugün bile Kamçatka'nın bazı bölgeleri kısıtlı askeri alanlar olarak kalıyor. Yani burada yer sallandığında bu sadece doğal bir hikaye değil, jeopolitik bir hikaye. Kamçatka'nın hemen güneyinde yer alan Kuril Adaları hem Rusya hem de Japonya tarafından talep ediliyor. Son sismik aktivite tam da bu tartışmalı bölgenin yakınında yoğunlaşmış durumda. Kaynak erişimi, afetlere hazırlık ve hatta aşırı çevresel stres altında egemenlik hakkında soruları gündeme getiriyor. Arktik erimesi yeni deniz yollarını açtıkça, Kamçatka'nın limanları ekonomik ve stratejik önem kazanacak. Volkanik aktivite kıyı şeritlerini yeniden şekillendirir veya navigasyonu etkilerse, Pasifik'teki güç dengeleri değişebilir. Bu bilim kurgu spekülasyonu değil. İklim, jeoloji ve uluslararası rekabetin birleşimi, dünyanın en değişken sınırlarından birinde yaşanıyor. Tüm bu yıkımın ortasında doğa yeniden başlamanın yollarını bulur.
Volkanik patlamalar şiddetli olsalar da aynı zamanda yaratıcılardır. Ormanları yakan ve nehirleri gömen lav, aynı zamanda besin açısından zengin mineraller bırakır. Zamanla volkanik toprak dünyadaki en verimli ortamlardan biri haline gelir. St. Helens Dağı ve Fuji Dağı gibi yerlerde patlamalardan sonraki 10 yıllar içinde yeni ekosistemler oluşmaya başladı. Nadir yosunlar, likenler ve sonunda ağaçlar, kuşlar ve memeliler geri döner. Genellikle şaşırtıcı kombinasyonlarla. Kamçatka'da Klyuchevskoy'un geçmiş patlamaları şimdi kutup tilkilerine, boz ayılara ve başka hiçbir yerde bulunmayan eşsiz bitki yaşamına ev sahipliği yapan lav ovaları oluşturdu. Aynı süreç yeniden yaşanabilir, duman dağıldıktan sonra. Ateşten bereket doğar. Yanardağlara tanık olmaktan daha derin bir soru ortaya çıkar. Neden bu kadar yıkıcı bir şey bu kadar güzel hissettiriyor? Dünyayı en ham haliyle, vahşi, filtrelenmemiş, evcilleşmemiş gördüğümüz için mi? Yanardağlar bize insan saatlerinin ötesindeki zamanı hatırlatır. Binlerce yıl boyunca patlarlar, hikayeleri kağıda değil, lav katmanlarına oyulmuştur. Bizden önce buradaydılar. Bizden çok sonra da burada olacaklar. Belki de insanları onlara çeken şey budur. Sadece bilim insanları ve fotoğrafçılar değil, şairler, mistikler ve arayış içinde olanlar. Çünkü yanardağlar bize nasıl yanacağımızı ve yeniden inşa edeceğimizi gösterir. Dönüşümün şiddetli ama bazen gerekli olduğunu öğretirler. Yıkımın derinliklerinden yeni bir koni yükselir, yeni bir şekil, yeni bir başlangıç. Belki de doğa bize bir metafor sunuyor. Sonsuz arşivde en güçlü hikayelerin disiplinleri aşanlar olduğuna inanıyoruz. Bilim, tarih, felsefe ve jeopolitiği tek bir canlı anlatıya harmanlayanlar. Klyuchevskoy sadece bir yanardağ değil, dünyanın devam eden dönüşümünün canlı bir sembolü. Bize her şeyin hareket halinde olduğunu hatırlatıyor. Tektonik plakalar, hava sistemleri, siyasi sınırlar ve hatta zaman anlayışımız. Bu yüzden dünya titrediğinde sadece felaket aramayın, desenler arayın. Şiir arayın, amaç arayın. Yanardağ amaçsızca kükremiyor. Dengesizliğin, açığa çıkan ısının, yeniden yapılan kabukların ve bizim gibi mücadele ederek nefes alan bir gezegenin hikayesini anlatıyor. Bu bölümü kapatırken Klyuchevskoy'un parıltısı uzakta hala parıldıyor. Yeni koni hala ısıyla tıslıyor. Ve Kamçatka'nın altındaki toprak hala uyarılar mırıldanıyor. Kamçatka halkı dayanacak, her zaman olduğu gibi. Ama dünya dikkat etmeli. Çünkü dünya artık sessiz değil. Ve dünya ateşle konuştuğunda insanlık dinlemeyi öğrenmeli. Korkuyla değil, alçak gönüllülükle. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası Sonsuz Arşiv, dünyanın gerçeklerini kül ve ışıkla yazdığı yer. Meraklı kalın, ayaklarınız yere bassın ve her şeyden önce dinlemeye devam edin.